Evet dostlarım, hepiniz bir videoya hoş geldiniz. Şu an size ilginç gelecek olabilir ama daha demin dışarıda siyah bir tane hayvan gördüm ama bu sefer gerçekten böyle bir şaka maka değil yani. Sen de gördün mü Alp?
Ben de gördüm ya, çok korkuyorum ya.
Gitti herhalde değil mi?
Ne o?
Bilmiyorum oğlum, şu taraftaydı işte. Şu taraftan dostlarım, çok karanlık şu an, belki orada bir şey göremiyorsunuz ama bakın tam şu tarafta siyah bir varlık, bir cisim gördüm. Yani bu ya insan da ama insana da benzemiyordu. Fiziği daha kötüydü sanki, daha büyüktü böyle. Ne bilmiyorum. Bir annemlere söylesek mi acaba, ne diyorsun?
Söyleyelim.
Gelsene be. Bu arada videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bunu niye yapın biliyor musunuz? Eğer dışarıda gerçekten garip bir şey varsa bana destek olmak için. Belki bir daha video çekemeyebilirim çünkü. Hadi gel.
Ne yaptınız?
İyi valla. Çok soğuktu hava bugün.
Şey gibi oldu ha. Müdür ne yaptın?
Çocuk ev, ay evet ya çok soğuk. Yani bu
Çok soğuk. Bir de insanın...
Baba!
akşam yine şey olacakmış. Ne oldu?
Ne oldu oğlum gene? Ne bağırıyorsun?
Ya inanmayacaksınız bana yine biliyorum. Artık inanmıyorsunuz ama bu sefer gerçekten dışarıda siyah bir şey gördüm baba. Bak bu şaka maka değil yani.
Oğlum geçen...
Oğlum poşet falan olmasın siyah bir şey.
Yok be, geçen hani kedi vardı ya siyah, biraz büyüktü, onu görmüşsündür sen.
Yok yok, böyle bak insan gibiydi ya. Bak kamerada da çekemedik, gözükmedi galiba ama gerçekten bir şey vardı diyorum.
Ama belki kapşon
Yürü git.
Ya.
takmıştır, gidiyordur falan.
Ya Bora bıkmadım, harbiden bıkmadım bunlardan ya.
Kesin yine birileri mi geldi?
Ya öyle bir şeydir ya, bak bilmiyorum, soruyorum bak şu anda bu video çekmemin sebebi de aslında hani bir içerik olsun diye değil. Gerçekten söylüyorum, siyah bir şey gördüm ya. Böyle nasıl biliyor musun? Büyüktü baba.
Katalan dediği gibi poşet görmüşsündür sen o. Uçuyordu rüzgardan falan oğlum, ne görsün?
Ya baba poşet, senin kafana soğuk mu geçti ya?
Nerede gördün?
Ne poşeti baba, poşet?
Bence senin kafana soğuk geçmiş oğlum. Abuk abuk subuk şeyler görmeye başladın.
Ya poşet dediğim bu kadar olur böyle. Ben bu kocaman şey...
Halüsinasyon bak. Halüsinasyon görüyorsun.
Bizim bahçede miydi, dışarıda mıydı?
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç kendini paralama yani. Kesin yine bir işler peşindesin. Hiç umurumuzda değil. Sana inanamayız.
Ya hadi biz işimize bakalım aman bıktım
Kusura bakma.
Ya size bir daha bir şey söylersem var ya namert olayım.
ben.
Ne haliniz varsa görün ya.
Ya kim bilir yine neler.
Ne haliniz varsa görün.
Abartıyor, abartıyor.
Evet, kesin kim bilir yine bir şeyler buldu. Bizi de yemeye çalışıyor ama artık yemezler. He he Bora.
Hayal gücü, hayal gücü. Poşetin bilmem ne yaptı. Çok da büyükmüş falan.
Çok sinirliyim ya. Çok sinirliyim ya. Ya yeter ya. Bugünü hiçbir zaman unutmayacağım ya.
Ne bağırıyorsun oğlum? Ne oldu?
Bugünü hiçbir zaman unutmayacağım ya.
Ne oldu?
Berko ne oldu oğlum?
Ne oldu oğlum?
Oğlum ne oldu?
Niye bağırıyorsun?
İyi misin?
Sevgilimden ayrıldım. Uğraşamam kimseyle ya.
Ama ne oğlum ayrıldıysan ayrıldın.
Ya sakin, sana, oğlum sana kızmıyor.
Ne yapacağım? Boş ver, sana kız çok.
Ne oraya buraya dönüyorsun? Ya sakin ol.
Sakin ol, ne oldu anlat.
Otur bir konuşalım. Otur. Sakin.
Ne oldu lan Berko? Ne oldu?
Ya bu arada bir dur ya. Çok kötüyüm.
Oğlum dur, ne oldu? Kimle ayrıldın? Kızla buluşacaktın bugün. Ne oldu? Ayrıldınız mı?
Ayrıldım ya. Çirkinim diye ayrıldı benden.
Çirkin değilsin oğlum sen ne? Bak kamera ne güzel çocuk dostlarım ya.
Yakışıklı adamsın lan.
Evet.
Mis gibi çocuksun sen.
Çok kötüyüm vallahi, çok kötüyüm.
Yorumlara Alevcan yakışıklı diyen herkes 25 aslında. Alevcan dünyanın yakışıklı çocuğu ya.
Bilmiyorum.
Sana kız mı yok Alevcan?
İnancım kalmadı artık Boralım hiçbir şeye.
Sana kız mı yok ya? Benim oğlum işte Minecraft'taki oğlum Bars da öyle kız arkadaşıyla sıkıntılar yaşıyor. Yani oyunda Minecraft'ta yani.
Ya valla bu yeni nesil çok ne?
Boş ver oğlum, sen üzülme ya. Gel otur istiyorsan, gidiyor mu?
Gel anlat.
Gel Berko konuşalım
Gidiyorum ya.
Bir de ben sana şey soracağım.
birazcık ya.
Şimdi sen kız arkadaşını boş ver. Biz sana yine kız buluruz da ben dışarıda siyah bir varlık görmüştüm. Öyle bir şey gördün mü?
Nesi ya Bora, dalga mı geçiyorsun ya? Ben gidiyorum.
Ağlama lan! Arko ne oldu? Nereye gidiyor?
Ya gidiyorum ben.
İyi git o zaman. Nereye gideceksin ki bu saatte?
Hadi gör. Uzaklara kafa dinleyeceğim.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ya yeter ya, yeter ya. Bıktım artık ya. Ben çirkin miyim? Niye beni terk etti sevgilim ya? Ben çirkin miyim ya?
Ne oluyor? O ne? Lan lan lan! Lan! Lan hey! Git lan! Lan! Alican! Baba! Baba Alican'ı goril kovalıyor! Baba!
Gene ne bağırıyorsun? Gene ne oldu?
Alican'ı goril kovalıyor. Goril, ayı değil bu, goril gibi bir şey kovalıyor. Ben de bu sefer gerçekten gördüm. Yemin ederim dışarıda bak, ben inanmıyorsunuz.
Ya.
Goril var dışarıda, goril.
Ya lan bir sakin ol ya.
Bildiğin kocaman goril var.
Bir dur, bir sakin ol.
Bir şey söyleyeceğim ya, çocuk doğru mu söylüyor?
Ne gorili?
Sen de birazcık
Ya goril sesi var, vaa yapıyordu baba goril. Dur bekle, aç.
Ya ne gorili ne şeyi bak Allah Allah.
Camı aç, camı aç. Şu an ben de göremiyorum.
Hani? Yok bir şey.
Alican bu tarafa gitti baba. Goril yemiş olabilir Alican. Çıkmamız lazım, bakmamız lazım dışarıya. Sopa mopa bir şey al.
Ya tamam hadi çıkalım bari.
Ya oğlum gitmeyin gorilse gerçekten gitmeyin. Niye gidiyorsunuz?
Ayrıca
Bir de size saldırmasın.
goril ne alaka ya?
Ne bileyim Catalina, ben dedim size siyah bir şey gördüm diye bana inanmadınız. Gerçekten siyah bir şey gördüm.
Sen goril olduğunu nereden anladın?
Ses çıkarttı bir de yürüyüşü böyle yürüyordu bak.
Bu goril mi oluyor şimdi?
Ne bileyim Catalina, bilmiyorum. Hala dalga geçiyorsun hala. Alican'a ya bir şey olduysa baba yürü çıkalım dışarıya bakalım. Hala duruyorsun.
Alevcan gitmedi mi oğlum?
Tamam dur sakin ol çıkalım.
Ağlıyordu çocuk, gitti.
Bilmiyorum, buradan koşuyordu bak. Alican böyle koşuyordu, goril de arkasından kovalıyordu.
Tamam sakin ol.
Bir şey söyleyeceğim, bu eve ne gireceği belli olmuyor.
Bir bakın.
Ne olur dikkatli olun. Tamam mı?
Hadi baba.
Hadi
Tamam
Önden
dikkatli olun.
Dikkat edin.
tamam.
sen git.
Tamam dur tamam sakin. Sakin. Ne kadar şeysiniz lan.
Ne kadar şeysin, hala ne diyorsun? Bir şeyleri ezberlemişsin hep onu söylüyorsun baba. Goril diyorum, goril, goril.
Dur. Ya Allah Allah'ım ya.
Hani dostlarım bir tane çikolata reklamında goril oynuyor ya, şimdi adını vermeyeyim çikolatanın. Aynısını gördüm ya.
Ya hadi ha hadi bakalım hadi.
Sopa alsak mı? Sopa var mı?
Sopa alalım da sopa. Sopa almasak da şunu alalım lan, sopa olmasın ya. Al bunu, al işte bunu. Ha burada var sopa bak. Dur sopayı alayım.
Bundan gorile ne yapacağız ki?
O hiçbir işe yaramaz.
Dur sopayı alayım dur. Aldım.
Heh. Baba bu da gorile bir işe yaramaz. Goril insan...
Ya.
Sen hiç izlemedin mi? 1000 insan 100 goril deney videolarını ya.
O işe yarar, o işe yarar.
Yarar mı?
Yarar.
Tamam.
Ver çekiciyi ver var da ayakkabı giyeyim.
Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım.
Tamam hadi.
Hadi baba yürü.
Tamam geldim ay Allah ya.
Baba bu şakaya gelmez.
Dur bakalım ne? Ulan beni korkuttun ha şimdi ben de kullandım iyice.
Ya anlamıyorsun, senden benden büyük diyorum.
Ya.
Kocaman diyorum, hala diyorsun ki beni de korkuttu. Korkacaksın tabii ya.
Ya.
Ne hareket yapıyorsun sen?
Ya inanamıyorum ondan yani ne bileyim. Hani böyle
Baba sana benim yalan borcum var. Böyle bir yalan, sana böyle bir yalan söyleyince benim elime ne geçiyor?
elimizde böyle sopalar mopalar çıktı mı? Hadi bakalım.
Bak buradan geçti dostlarım, bu taraftan geçti gördüm ben. Buradan bir yerden geçti baba.
Buradan.
Alevcan da buraya gitti. Alevcan! Alevcan!
Lan ay aa. Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu Alevcan, ne oldu lan?
Şşt, ne oldu lan, dur dur, ne oldu? Nefes nefese kalmış bu.
Ne oldu?
Burada bir şey gördüm, beni kovaladı.
Ne gördün?
Siyah ayı galiba, bilmiyorum.
Goril de o goril, ben de gördüm.
Full full kovaladı.
Bir dakika dur.
Nasıl ulan sen?
Az daha beni yakalıyordu, az daha.
Nerede şu an, nereye gitti? Orada mı?
Bilmiyorum, oralarda bir yerde.
Baba biz bulaşmayalım gorile.
Oğlum bulaşma olur mu? Varsa da bir şey bulmak lazım. Dur sakin.
Tamam kalk kalk.
Ya siz
Yoruldun mu?
Çok çok fena koştum, çok fena koştum.
uzaktan şöyle bakın.
O gorilse eğer goriller 10 insan gücünde.
Ne oysun kanka? Belki 20 insan gücünde olan goriller var.
Vallahi 50 insan kovalasa daha zor olurdum, öyle diyeyim size.
Bir dakika dur dur. Baba ben o zaman gitmem, gideyim mi? Sen...
Sen bu tarafa bak, ben de dışarı bakalım. Gireyim yine bakacağız mı? Madem öyle bir şey var.
Bir de bizi yalnız mı bırakacaksın?
E ne yapalım? E ben hep beraber ailecek grup olarak mı dolaşalım?
O bence en iyisi ne yapalım biliyor musun? Hiç ayrılmayalım çünkü gorilden ayrılırsak daha güçsüz oluruz.
Yok yok oğlum ben gideyim bakayım oğlum. Dışarılara bakalım şimdi. Ya dışarıda orada buradaysa haber vermek lazım sağa sola, tamam mı?
Baba sağ solu mu düşünüyorsun? Bizim evi düşünmek varken sağ solu düşünüyorsun.
Ya hayır ama dışarıda çıkar. Tekrar gelebilir oğlum. Buraya kadar girdiğine göre ben gideyim bir bakayım, sen şey yap. Siz de içeride gözünüzü açık olun. Sağa sola çok fazla saldırmayın. Tamam mı?
Goril çıkarsa karşımıza ne yapacağız tam olarak onu söyle.
Ya kaçacaksınız oğlum, ne yapacaksınız? Kaçacaksınız. Hadi.
Ben kimle gideceğim ya?
Tabii yapacak başka bir şey yok yapacak.
Burada mı? Ben burada durayım mı?
Sen burada kal, sen burada kal, sen burada kal. Baba sen tek başına git o zaman, kendin gidiyorsun.
Tamam ben gidiyorum hadi.
Hadi git.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Aman dikkat, sağa sola saldırmayın.
Alican dur. Sopan bir şeyin var mı?
Hiçbir şeyim yok benim. Bana bir şey lazım. Ben böyle gidemem.
Oğlum sanki gorile bununla vursam ne olacak ki ya? Al sen bunu al, tamam. Yürü şu tarafa bakalım gel. Dur oğlum burada değil burada. Nereye gitti en son onu söylemiyorsun ki Alican. Ne tarafa gittiğini soruyorum bilmiyorum diyorsun.
Ya karanlıkta hiçbir şey göremedim. Nereye gitti ben bile bilmiyorum şu an.
Oğlum gel yürü yürü.
Ben kaçtım, bir yere düştüm ben. Gerisini hatırlamıyorum bile.
Sağa giriş var, başka giriş yok zaten. Nereye, bu tarafa mı gitti?
Bak sana bir konu hakkında uyarayım. Bana az önce bir üstüme çarptı, yere düştüm. Çok ağır. Sana bir böyle şöyle bir yaptım, sana direkt yere yığılıyorsun. Dikkat et. Çok dikkat et.
Dur dur sakin ol, korktum şu an, bekle. Goril. Goriller ne yer?
İnsan yer herhalde. Beni
Muz muz muz.
Muz yer oğlum, ne insanı muz yer ya.
kovaladığına göre. Ha.
Goril. Bak bakacaksın değil mi, orada bir şey var mı orada?
Ben korkuyorum ya.
Orada bir şey var mı? Yok değil mi? Nereye gitti lan bu goril? Saklanıyor.
Yok gibi.
Burada saklan olabilir ha. Tamam tamam gitme, gel gel bu tarafa git. Tamam burası daha güvenli. Şuradan eve falan mı girsek acaba?
Bilemedim ki ne yapsak ya.
Bilmiyorum.
Bence bu kadar gerilmeye hiç gerek yok. Çünkü şaka yapıyor yani, çok belli.
Ama hiç şaka da yapıyor gibi gözükmüyordu. Bayağı bir böyle endişelenmişti yani. Ben bilmiyorum, bir inandırıcı geldi bana ama.
Ya kendini çok inandırıyor.
Ah! Sesler var.
Şaka. Hayır.
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Kim vuruyor böyle?
Dediği şey olabilir mi?
Aa, baksana goril gerçekten goril. Yürü yürü Catalina, doğru söylüyormuş. Çabuk ol. Çabuk ol. Ay, doğru söylüyormuş. Bak sen inanmıyordun, gördün mü?
Gerçekten. Ben ne bileyim, dalga geçiyor zannettim ben.
Ay. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bora'yı arayalım. Bora'yı arayalım.
Arayalım.
Söyleyelim bunu.
Ara.
Yürü gel.
Ara, telefon yanında mı?
Ya Alevcan yarım saattir evin çevresine bakıyoruz. Babam da dışarı gitti zaten dostlarım. O da ortada yok. Ya ben sana diyorum ki hala telefona bakıyorsun oğlum ya.
Ya TikTok izliyorum boralo ya. Zaten gerginim.
Ya TikTok mu var?
TikTok izliyorum.
Oğlum TikTok var.
Bırak da bir eğleneyim ya.
Ya oğlum goril seni bulursa ve şimdi TikTok o telefonu yerse, ağzına da telefonu verirse seni görürüm ben.
Gorille TikTok çekerim.
Of dostlarım ya, ne yapacağım ben bu çocukla, gerçekten kafayı yemek istiyorum. Ben sana ne yapacağım ya Alevcan ya? Ben sana ne yapacağım ya?
Tamam al, kapattım ya.
Oğlum bak, planlı programlı çalışmalıyız. Daha iyi sopa buldum. Benim diğer sopamı niye almadın? Yürü, hala boş duruyorsun.
Nerede o sopa?
Yürü.
Ben onu unuttum.
Annem arıyor. Efendim anne.
Bora, Bora gorillere geldi. Goril gördük. Bora koşun eve koşun. Gelmeyin eve gelmeyin daha doğrusu. Kapının önünde vuruyor.
Nasıl ya?
Bir dakika dur.
Bayağı gördük işte kapının önünde.
Hangi kapının önünde? Biz dışarıdayız, bahçedeyiz şu an.
Evin kapısı.
Sakın gelmeyin oğlum buraya, sakın gelmeyin. Parçalar, gerçekten doğru söylüyormuşsun.
Tamam anne, kapat. Evin kapısında goril mi var? Gel bakayım.
Orayı nasıl buldu?
Duyuyor musun? Dikkatli ol Alevcan, dikkatli ol, gel buraya.
Bir kapıyı kilitledim. Dur dur dur.
Oğlum. Oh! Goril. Gördü, gördü geliyor. Aa, Alevcan kaç. Alevcan kaç. Alevcan kaç. Geliyor, geliyor.
Geliyor. Geliyor kanka, ne yapacağız? Ne bu ya?
Kaç, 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 kaç. Koş, geliyor. Gülme lan, gülme, ne gülüyorsun? Koş. Koş, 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 koş. Evet, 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 evet.
Eve girin, eve girin, eve girin.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Anne! Anne gir, gir. Alevcan gir. Gir.
Son.
Oh!
Çok zor kurtulduk. Son anda kurtulduk.
Anne! Anne neredesiniz anne? O şey geldi ya.
Bora geldi. Oğlum, oğlum.
Tek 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 tek.
Anahtar dışarıda, kilitlesek ne olacak?
Oğlum gördünüz mü?
Gördük anne.
<coughs> Ne yaptı? <coughs> Nasıl girdiniz içeriye? Ay tükürüğüm kaldı.
Anne bilmiyorum işte, koştu.
Kapı önündeydi çünkü.
Kovaladı bizi işte, bir şeyler oldu falan. Babam dışarı çıktı işte, bilmiyorum sonra.
Ne oldu?
Babam...
Nerede? Baban nerede?
Anne babam gitmişti dışarıya gorile bakmaya.
Oğlum goril yemiş olmasın. Ay yine geldi bu.
Yine geldi.
Ay yine geldi. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yukarı yukarı yukarı. Alevcan yukarı. Yukarı sen gorille.
Ay kapıyı ittiriyor. Baksana kapı çıkacak.
Bu kapı çelik, bu kapıya bir şey olmaz, yürü.
Olmaz mı?
Yürü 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 yürü.
Ay ne yapacağız?
Babam bulmak lazım anne.
Oğlum babanı yemiş olmasın.
Bilmiyorum.
Ay yok yok yok.
Yemez ya.
Ay Allah'ım. Ay gerçekten çok fena bir şey. Ne yapacağız şimdi?
Kıracak kapıyı, kıracak.
Ne yapacağız?
Ne yapıyor?
Bilmiyorum, babamı bir arasak.
Ara istersen bir.
Arayayım ama açar bilmiyorum dostlarım.
Ay gitmiyor kapıdan gitmiyor.
Kapıyı zorluyor.
Tamam sakin olun, goril içeriye giremez dostlarım, o kapı çelikten. Babamı arayacağım. Nasıl vuruyor kapıya ya? Öküz goril ya. Anne ben bir video izlemiştim. Yani 100 tane insan bir gorili yenemiyor. O yüzden ben de şimdi gorile saldıramadım.
Bence de oğlum saldırma, saçmalama.
Zaten 4 kişiyiz.
Hayvan gibi bir şey ya. O ne ya?
Açmıyor.
Ah adamı yedi, ben sana söyleyeyim.
Niye yesin anne, muz yiyor goriller.
Yedi.
Muz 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 yiyor ya.
Etçil onlar.
Evet.
Muz da et.
Nasıl geçeceğiz?
Ha, telefonunu
Evde mi bırakmış?
Evde bırakmış.
Telefonu evde unutmuş.
Allah kahretsin, babam telefonu evde bırakmış.
Ulaşamayacağız hiçbir şekilde. Ne yapacağız? Gidip aramamız lazım.
Bağırıyor.
Ay içeri girecek bu. Bu içeri girecek.
Anne içeri gir.
İçeri girecek.
İçeri, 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 içeri.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Aa, seslere bak.
Ne yapacağız? Aşağı inen girerse ne yapacağız? Oğlum valla içeri girecek bu. İçeri girdi galiba. Belki de girdi oğlum, girdi bu. Geziniyor işte.
Evi yıkacak, evi yıkacak.
Lan kapıyı mı kırdı bu?
Girdi, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne
Kapıyı kırdı.
Tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir.
yapacağız?
Kapıyı da kilitleyin, kapıyı da kilitleyin.
Ay buraya da gelir mi? Buraya da gelir mi?
Kapıyı da kilitleyin.
Oğlum sen nereye?
Anne babama bakmam lazım.
Ya sen de gel.
Ay senin... Ay içeri girdi.
İçeri girmiş.
İçeri.
Kapıyı kilitle.
Oğlum bırak.
Kapıyı kilitle, babama bakmam lazım dostlarım, üzgünüm.
Ben de tuvalete girsem olmuyor.
Sen çekeceksin ama beni.
Tamam.
Gel. Olmaz olmaz. Gel. Kahretsin, bu ne ya? Bu ne ya? Goriller böyle mi bağırıyor? Tövbe estağfurullah, Allah'ım ya. Bir tane bak belgesel izlemiştim. Gorillere marul veriyordum. Marul verirsek belki sakinler.
Muz var mı?
Muz yok. Bir gorille dostlarım iletişim kurmaya çalışacağım ama kurabilir miyim bilmiyorum. Bu yola.
Kanka bu ne ya?
Yok yok, girilmez çok. Çok büyük şu an, çok çok gördüm, çok büyük.
Gördün mü sen?
Hiç girilmez. Çok büyük. Şey yap, şey yap. Saklan bir yere, saklan.
Nereye saklanacak?
Bilmiyorum.
Geleyim ben de oraya.
Gel tamam, gel, gel. Hiç bulaşılmaz dostlarım, yok yok yani. Hani eni bu kadar falan da böyleydi kanka yani beni böyle parçaya ayırır, tutar beni böyle ikiye ayırır yani, öyle bir şeydi ben sana söyleyeyim. Hiç bulaşılmaz bence, hiç girmeyelim. Evden gitmesini bekleyelim, kapıyı da kilitleyeyim.
Yıktı dostlarım, odamı yıktı. Yemin ederim odamı yıktı. Var ya ucuz ucuz kurtulduk. Çok kötü kurtulduk yani. Var ya saniyelik şuraya bir ayağım gözükse bir şey olsa buraya gelecekti. Nereye gitti?
Kötü kanka ya. Neyi devirdi o acaba?
Nereye gitti? Koltuğu devirdi. Bak. Sesini anladım. Gel gel. Oğlum bir şey falan bulmamız lazım ya. Klavye. Klavye. Ya klavye gorilla ne yapsın? Oğlum başka bir şey yok ki. Sandalye kaldıramam. Gel bir. Nereye gittiğine bakmamız lazım. Gel. Yatak odasında. Yatak odasında. Yatak odasında. Ne yapacağız? Annemler yatak odasında şu an. Annem, Katerina, Alevşan hepsi yatak odasında dostlarım. Herkes yatak odasında. 3.
Yapabilirsin. Gir ve indir onu.
Oğlum ne girdin?
Al.
Ya buraya gelirse?
Oğlum ne girdin? Ay geldi, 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 geldi. Ne yapacağız, ne yapacağız? Sıkıştık burada.
Kırmasın kapıyı üstümüze. Odayı yıktı. Odayı yıktı.
Mahvetti her yeri.
Girer mi?
O tutar mı? Belki o tutar.
İçeri girer mi? İçeri girer mi? Ne yapacağız? Ne oluyor? Matkapla mı açıyor?
Kapı açıldı. Kapı açıldı.
3, 2, 1. Ulan bu insan gibi. Anne çıkın.
Bora sen misin?
İndirdim.
Aa! Ay kocamanmış
Anne bu...
Bu ne?
baksanıza, kocaman.
Çok büyük bu.
Lan bu goril.
Anne bu insan gibi ama sanki ya. Çok...
Oğlum nasıl geldi bu buraya ya? Hayvanat bahçesinden falan mı kaçtı?
Ya.
Ay.
Ne insanı, gerçek değil mi bu?
Hayır değil.
Nasıl
Değil mi?
Nasıl?
değil?
Bir dakika. Aa!
Oğlum nefes alıyor, dikkat et. Aa, beyaz sakal.
O sakal?
Tanıdık geldi bana.
Babalo!
Bayıldı adam, bayıldı. Baba sen ne yapıyorsun ya? Aha bak babamın saçı gibi ara gibi oldu anne.
<laughs> Oğlum ya. Ya Babalo sen mi yapıyordun bunları?
Ya ama ya.
O, yavaş vursan niye bu oğlum ya? Çok sert vurdun ya.
Hayır.
Sen niye böyle işlere giriyorsun?
Hayır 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 bu değil. Bu bizim goril değil.
Değil mi?
Nasıl?
Baba sen ne yapıyorsun?
Nasıl bizim goril değil?
Anne. Bu diğer goril. Bir tane daha goril var.
Oğlum ne diğer gorili, bir tane daha mı var?
Ne oluyor Boralo ya?
Baba sen bu goril kostümünü nereden buldun sen bu goril kostümünü?
Ya karıştırma şimdi kostüm mostüm, başım ağrıyor. Of, çok sert vurdun.
Olayı şimdi çözüyorum. Anne burada bekleyin. Babamın yanında kalın, tamam mı?
Sen nereye?
Fehim sesleri duymuyor musunuz?
Oğlum nereye? Daha duyuyoruz. Baksana
İki tane mi var?
Galiba iki tane goril var.
Ne yaptın, arkadaşını mı getirdin?
Sen ne yapıyorsun bak, diğeri de mi kostüm, bir şey söyle, yardım et.
Goril familyasının hepsini topladım getirdim.
Şşş, diğeri de mi goril? Söyle bir şey söyle ya.
Ha.
Anne ben bakıp geleceğim.
Ya oğlum dikkat et ya.
Dikkat et.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Gitti ya.
Kim o, diğeri ne? Ya diğeri ne?
Ne gerek vardı?
Diğeri ne? Diğeri ejderha.
Saçma saçma işler. Bu çocuk da gitti şimdi. Ne bu Allah'ım ya. Başına ne işler açmışsın ya.
Geç gorili geç.
Rahatladın mı birazcık?
Ya rahatladım ama sizin bilmediğiniz şeyler var.
Nasıl bilmediğimiz şey var?
Bilmediğiniz şeyler var.
Ne bilmiyoruz.
Bora bulacaksa bulacak.
Bora da gitti zaten daha.
Bulamazsa bilemem.
Kim bilir nereye gitti ya.
Bulması lazım.
Ya ne var ya? Ne çıkarttınız yine? Ne olacak?
Her şeyi söyleyemem işte. Bora bulması lazım diyorum.
Ay bunlar yine ne yapıyorlar Catalina ya? Sen bu işin içinde misin?
Bu sefer gerçekten ben de bilmiyorum.
Sen? <laughs> Allah'ım ya. Çıldıracağım. Sinirden gülüyorum. Yaptığın şeylere bak ya.
Çok yoruldum.
Var ya resmen yani bak çok korktuk.
<laughs> Daha dur, daha dur. Tamam hadi, tamam, tamam hadi, tamam hadi, tamam hadi.
Dahası var yani. Ay hadi gidelim biraz nefes alalım. Bora'ya bakalım bir de.
<laughs> Nasıl duruyor kafası değil mi?
Ya nereden de geliyor böyle şeyler aklına gerçekten ya.
<laughs> Çok yoruldum ya.
Ya Bora'da bir şey olduysa ya.
Aklımızı aldın ya.
Ben çok korkmaya başladım.
Ya para bulur ya bunu.
Ya evet, Bora nereye gitti?
Evet.
Hiç bilmiyorum. Birini aramaya gitti. Goril falan.
Sen
Yok o değildi, o
Ya tamam bırak şimdi burayı burayı.
de bakalım Bora bulacak mı falan dedin.
değildi.
Ne alaka?
Ya onunla daha GTA 5 oynayacaktık biz ya.
Dur burada yatağa bak, yatağa baş yapıyor alem ya.
Oğlum bir sürü şey yaşadık. Sen de GTA 5 mi düşünüyorsun?
Bir sürü video çekecektik ya.
Gerçekten ya.
Ne yapmayın siz? Aranızda bir şey mi var? O nereye gitti?
Yok ben tamam bu ben.
E dedim ya. Ah!
Yok.
Oluyor.
Ne oldu yine mi?
Ne oluyor?
Bora mı yapıyor?
Ya.
Hayır.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yavaş kimsin o?
Hey hey! Hey! Lan git! Ya sen miydin?
Bora ya.
Çok korktuk.
Bora mıymış?
Neredeyim lan ben?
Of ama.
Lan.
Ben yapmadım baba bunu.
Lan ben mi yaptım üstünde işte.
İfşalandın.
Bu da çocuk da üzülüyor sana var ya. Yok gitti de gelmedi de falan da ya.
Ya siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Bunu ben yapmadım.
Yok ben mi yaptım?
Niye dalga geçiyorsun?
Aklım alındı yemin ederim ya. Aklım alındı.
Bunu kim getirdi bana bilmiyorum dostlarım. Sen yaptın mı yaptın?
Oğlum yanımızda baban.
Sen yaptın. Ben yapmadım. Nasıl? Ben beraberdik ya.
Boralo üstüne dalga mı geçiyorsun? Biz de...
Alican gel şuraya bir sen otur bir. Otur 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 otur.
Allah Allah.
Gel sen de kameraman şöyle bir.
Ağlıyor mu gülüyor mu bu?
Niye ağlıyorsun Alican, ne oldu?
Korktu çocuk. Senin yüzünden korktu.
Çok korktum ya.
Aklı gitti çocuğun.
Bir dakika dur anne, bir dur. Alican artık gerçekten açıklamanın vakti geldi.
Ne oldu?
Vallahi dostlarım ne olduğunu anlamadım.
Çok korktum ya harbiden.
Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videodan bir şey anlayan varsa lütfen yorumlara yazsın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane farklı video çıktı. Görüşürüz.